Kasabanın ilkokulunda öğretmen Justin Gandy'nin sınıfında on sekiz öğrenci vardır. Bir gece saat iki on yedide on yedisi kolları iki yana açık vaziyette koşarak hızla karanlıkta kaybolurlar. Çocuğunun kaybolmasındaki sırrı çözmeye kafayı takan Archer Graf ipuçlarını bir araya getirmeye başlıyor. Velilerce suçlanan öğretmen Justin de kaybolmayan tek öğrencisi olan Alex'i takip ederek olayı çözmeye çalışıyor. Hikaye karakter odaklı çoklu anlatılarla bulmacanın parçalarını birleştirerek ilerliyor. İlerledikçe de karakterler arasındaki ilişkilerden yola çıkarak sosyal, psikolojik, toplumsal ve ruhsal çıkarımlara kafa yoran seyirciyi bambaşka bir yere sürüklüyor. Doğaüstü öğelerle psikolojik dehşet ve kara mizah iç içe başarıyla geçirilmiş. Kasaba ve iç mekanların tasarımları ile renk tonları yer yer ürkütücü. Bence çok yüksek beklentilere girmeden ama yer yer keyif alacağınızı bilerek bu filme gidin.